Yüce Allah diğer bir ayeti kerimede şöyle buyurmuştur. Kim Allah'ın hürmetini emrettiği şeyleri yüceltirse, bu onun için Rabbinin katında daha hayırlıdır. Hac Suresi otuzuncu ayet. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve alihi şöyle buyurmuştur. Birbirinize öfkelenmeyin, birbirinizi kıskanmayın, birbirinize sırtınızı dönmeyin, aranızdaki bağı koparmayın ve Allah'ın kulluğu yönünde birbirinize kardeşlik yapın. Evet, müminler birbirlerinin önünde eğilmek ve ayağa kalkmak şeklinde birbirlerine saygı göstermeye önem vermeliler ve hatta müminlerin bu şekilde birbirlerine saygı göstermeleri bazen vacip haddine kadar bile varabilir. Zira müminlerin bu şekilde birbirlerine saygı göstermemeleri bazen karşı tarafa saygısızlık telakki edilebilir ve aralarında soğukluk oluşmasına ve hatta bağların kopmasına ve düşmanlıkların bile oluşmasına yol açabilir. Bilahare hadis kaynaklarında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin Hazreti Fatıma selamullah aleyhanın önünde ve Cafer bin Ebu Talib'in önünde Habeşistan yolculuğu dönüşünde ayağa kalktığı ve Sa'd bin Muaz geldiğinde Ensar topluluğuna hitaben büyüğünüzün önünde ayağa kalkın buyurduğu kaydedilmiştir. El-Mehasin kitabında İmam Cafer Sadık aleyhisselama içeri giren kişi için ayağa kalkmak konusunun sorulduğu ve İmam Cafer-i Sadık aleyhisselamın din adamları dışında iyi değildir buyurduğu nakledilmiştir.
El Mustafa Kur'an T V'yi izlemeye devam edin. İyi seyirler.
İmam Cafer-i Sadık aleyhisselam, Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu nakleder. Eve giren kişinin ev halkının üzerindeki haklarından birisi, girişinde ve çıkışında birkaç adım ona eşlik etmeleridir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem'den rivayet edilen, insanların önünde ayakta durmasını seven kişi cehennemde yerini hazırlamıştır ve Acemlerin birbirlerinin önünde ayakta durdukları gibi ayakta durmayın buyruklarına gelince, bu hadisler zorba zalimlerin yaptığı, kendileri otururken toplantının bitimine kadar insanları ayakta bekletmelerine yorumlanmıştır.
Dolayısıyla içeri giren bir kimseye saygı göstermek amacıyla ayağa kalkılıp ardından hemen oturulduğu kısa süreli ayağa kalkmayı kapsamamaktadır. Bu yorumu kabul edecek olmasak bile bu hadisi ancak insanların önünde kalkmasını, içindeki kendisini üstün görme ve kibir duygusu nedeniyle arzulayan ve bunu yapmayan insanlardan rahatsız olup onlara karşı tavır alan kişilere yorabiliriz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem'den rivayet edilen, ashabın kendisi için ayağa kalkmasından hoşlanmadığı ve dolayısıyla sahabenin Allah Resulü sallallahu aleyhi ve alihi ve sellemin bu özelliğini bildiklerinden dolayı o Hazret içeri girdiğinde ayağa kalkmadıklarına dair hadise gelince, bu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve alihi ve sellemin tevazusunu göstermektedir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve alihi Allahu Teala için tevazu göstermek ve aynı zamanda sahabelerine kolaylık sağlamak için içeri girdiğinde kendisi için ayağa kalkılmasından hoşlanmazdı. Bunun için sahabeler de Allah Resulü'nü sallallahu aleyhi ve alihi rahatsız etmemek için o Hazret içeri girdiğinde ayağa kalkmazlardı. Ama o Hazret meclisten ayrıldığında kendisine saygılarını göstermek amacıyla onunla birlikte ayağa kalkar ve evine kadar kendisine eşlik ederlerdi. Dolayısıyla Allah Resulü sallallahu aleyhi ve alihi ve sellemin bu davranışının da konumuz olan birisine saygı göstermek amacıyla ayağa kalkmasıyla bir ilintisi yoktur. Evet, müminler de bu hususta Allah Resulü sallallahu aleyhi ve alihi'yi örnek almalılar ve içeri girdiklerinde insanların onların önünde ayağa kalkmasını beklememeliler ve önlerinde ayağa kalkmazlarsa bundan rahatsızlık duymamalılar. Ancak insanlara düşen de yanlarına gelen bir insana saygı amacıyla ayağa kalkıp ona yer açmaları ve ona saygı göstermekte kusur etmemeleridir. Nitekim bir hadiste şöyle yer almıştır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve alihi mescitte yalnız başına oturduğu sırada bir şahıs mescide girdi ve Allah Resulü yerinden biraz uzaklaşarak onun oturması için yer açtı ve o şahıs yer geniştir deyince de şöyle buyurdu. Müslümanın Müslüman üzerindeki haklarından birisi de o içeri girip oturmak istediğinde biraz kenara çekilip onun için yer açmasıdır.
yirminci Hak: Elinden geldiği kadar Müslüman kardeşinin namusunu, şerefini, canını ve malını haksızlıklara karşı koruması, ona gelen saldırılar karşısında durması ve düşmanlarına karşı ona yardım etmesidir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve alihi şöyle buyurmuştur. Müslüman kardeşine bir iyilik yapıp da onun arkasından konuşulan sözleri geri çeviren kişi için Yüce Allah dünya ve ahirette bin şer kapısını geri çevirir. Gücü yettiği halde sessiz kalan kişi için ise gıybet eden kişinin yetmiş katı kadar günah yazar. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve alihi şöyle buyurmuştur. Kim bir müminin aşağılandığını görüp de gücü yettiği halde ona yardım etmezse, Yüce Allah kıyamet günü onu tüm insanların önünde aşağılayacaktır. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve alihi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Kim mümin kardeşinin gıyabında onun şerefinden ve namusundan müdafaa ederse, Hak Teâlâ için onu cehennem ateşinden kurtarmak hak olur. İmam Muhammed Bakır aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Kim huzurunda mümin kardeşinin gıybeti edildiğinde ona yardım edip destek çıkarsa, Allahu Teala dünya ve ahirette ona yardım eder. Kim de gücü yettiği halde onu savunmazsa, Allahu Teala dünya ve ahirette onu alçaltır. yirmi birinci Hak: Hapşıran kişi için dua etmesidir. İmam Cafer-i Sadık aleyhisselam, Resulullah sallallahu aleyhi ve alihi ve sellemin şöyle buyurduğunu nakleder. Birisi hapşırdığında onun için dua edin, adanın diğer ucunda olsa bile, hadisin diğer bir naklinde ise denizin diğer ucunda olsa bile ifadesi yer almıştır. Yine İmam Cafer-i Sadık aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Müslümanın Müslüman kardeşi üzerindeki bir hakkı da hapşırdığı zaman ona dua etmesidir. Yine İshak bin Yezid, Muammer bin Ebu Ziyad ve İbn Riyab birlikte şöyle rivayet etmişlerdir. İmam Cafer-i Sadık aleyhisselamın huzurunda bulunuyorduk. Bu arada bir şahıs hapşırdı ama orada bulunanların hiçbirisi bir şey söylemedi. Bunun üzerine İmam Cafer-i Sadık aleyhisselam şöyle buyurdular.
Subhanallah, niçin kardeşiniz için dua etmediniz? Oysa hastalandığında ziyaretine gitmesi, davet ettiğinde davetine icabet etmesi, öldüğünde cenaze törenine katılması ve hapşırdığında kendisine dua etmesi, Müslümanın Müslüman üzerinde olan haklarındandır. Yine Cerrah el-Medaini İmam Cafer Sadık Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Karşılaştığında selam vermesi, hastalandığında ziyaretine gitmesi, gıyabında onun hayrını istemesi, hapşırdığında kendisine dua etmesi, davet ettiğinde davetine icabet etmesi ve vefat ettiğinde cenaze törenine katılması, Müslümanın Müslüman kardeşi üzerindeki haklarındandır. Hapşıran kişi, bütün övgüler alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir. Onun bir ortağı yoktur derken, yanındakiler ona, Allah sana merhamet etsin der. O da onlar, Allah sizi doğru yola hidayet etsin ve işlerinizi düzene koysun diyerek cevap verir. İmam Ali aleyhisselam, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve alihi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Sizden birisi kardeşi hapşırdığında ona dua etmeyi terk ederse, kıyamet gününde kardeşi bu hakkını ondan talep edecek ve orada onun bu hakkı ondan alınacaktır. Yine İmam Ali aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Sizden birisi hapşırdığında onun için dua edin ve Allah sana merhamet etsin deyin. O da Allah sizi bağışlasın ve size merhamet etsin diyerek cevap versin. Çünkü Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Size bir selam verildiğinde ya daha güzeliyle veya dengiyle karşılık verin. Allah her şeyin hesabını tutmaktadır. Nisa suresi seksen altıncı ayet. İmam Muhammed Bakır aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Bir kimse hapşırdığında Elhamdülillah Rabbil alemin la şerike leh desin. Bir kimse de bu hapşırmadan dolayı ona dua ettiğinde Allah sana merhamet etsin desin. O ise karşılık verdiğinde Allah seni ve bizi bağışlasın desin. İmam Rıza aleyhisselamın şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Kardeşin hapşırdığı zaman Allah sana merhamet etsin söyleyerek ona dua et ve kardeşin senin hapşırmanda sana dua ettiğinde ise Allah bizi de seni de bağışlasın diyerek ona cevap ver. Kardeşinin bir defa, iki defa ve üç defa hapşırmasında ona bu şekilde dua et. Üç defayı aşarsa ona Allah şifanı versin şeklinde dua et.
Çünkü bu şekilde hapşırmak onun başında ve beyninde olan bir hastalıktan dolayıdır. İmam Cafer-i Sadık aleyhisselamın şöyle buyurduğu nakledilmiştir. Kim bir hapşırma duyduğunda Allahu Teala'ya hamd edip Peygamber sallallahu aleyhi ve alihi ve ehli beytine aleyhisselam salat getirirse göz ve diş ağrısına yakalanmaz. Ardından şöyle buyurdular. Bir hapşırık duyduğunda seninle hapşıran kişi arasında bir deniz fasıla olsa bile bunu söyle. İmam Ali aleyhisselam ise şöyle buyurmuştur. Kim hapşırdığı zaman Elhamdülillahi Rabbil alemin ala kulli hal ve sallallahu ala Muhammedin Nebi ve ali Muhammed derse diş ve kulak ağrısından güvende olur. İmam Cafer-i Sadık aleyhisselamın şöyle buyurduğu nakledilmiştir. Hapşırdığında elini burnunun üstüne koyduktan sonra Elhamdülillahi Rabbil alemin hemden kesiren kema huve ehluhu ve sallallahu ala Muhammedin Nebi ve alihi diyen kişi için arşın altında oluşan bir kuş kıyamet gününe kadar Allahu Teala'dan mağfiret talep eder. İmam Cafer-i Sadık aleyhisselam, Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu nakletmiştir. Hasta insanın hapşırması sağlığa doğru ilerlediğinin ve vücudunun rahatladığının nişanesidir. Yine İmam Cafer-i Sadık aleyhisselamın şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Üç defayı geçmediği sürece hapşırmak vücudun tamamı için yararlıdır. Üç defayı geçerse bir hastalık ve rahatsızlıktır. Yine İmam Cafer-i Sadık aleyhisselam'dan nakledilen bir hadiste, hastalık anında insanın hapşırması, insanı o hastalıkta ölüme karşı güvende kılar buyurduğu yer alırken, İmam Mehdi aleyhisselam'dan nakledilen bir hadiste ise hapşırmak üç gün süresince ölüme karşı güvence sağlar ifadesi yer almıştır. Yine İmam Cafer-i Sadık aleyhisselam, Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu nakletmiştir. Hapşırmak söylenen sözün bir çeşit doğrulamasıdır. Diğer bir hadiste ise Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu yer almıştır. Birisi bir söz söylerken bir kimse hapşırırsa bu söylenen sözün doğruluğuna dair doğrulayıcı bir tanıktır. yirmi ikinci Hak. Kötülük ehline karşı takiye edip bütün bildiklerini paylaşmaması ve onları idare etmeye çalışmasıdır.
Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Müminler, müminleri bırakıp da kafirleri dost edinmesin. Kim bunu yaparsa artık Allah'la olan bağını koparmış demektir. Ancak onlardan gelebilecek bir tehlikeden korunmanız hali müstesnadır. Allah kendisi hakkında sizi uyarıyor. Sonunda dönüş Allah'adır. Ali İmran Suresi yirmi sekizinci Ayet. Yine Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Kim iman ettikten sonra Allah'ı inkar ederse, kalbi imanla dolu olduğu halde inkara zorlanan hariç, fakat kim inkara gönül açarsa, işte Allah'ın gazabı onlaradır ve onlar için çok büyük bir azap vardır. Nahl Suresi yüz altıncı Ayet. Yine Hak Teala Firavun ailesinin müminin imanını gizleme eylemini onay nitelikli olarak şöyle buyurmuştur. Firavun ailesinden olup imanını gizleyen bir mümin kişi şöyle dedi. Adamı Rabbim Allah'tır dediği için öldürecek misiniz? Oysa o size Rabbinizden ayetler getirmiştir. Eğer yalancı biri ise yalanı kendi zararınadır. Ama eğer doğru söylüyorsa size bildirip uyardığı şeyin bir kısmı başınıza gelecektir. Mümin Suresi yirmi sekizinci Ayet. İmam Cafer-i Sadık Aleyhisselam'ın işte onlara sabretmelerinden ötürü mükafatları iki defa verilecektir ayetinin açıklamasında şöyle buyurduğu nakledilmiştir. Takiye edip inançlarını gizlemek üzere sabrettikleri için ayetin devamındaki onlar kötülüğü iyilikle savarlar bölümünün açıklamasında ise şöyle buyurmuştur. İyilik takiye etmek, kötülük ise bütün bildiklerini açığa vurmaktır. Yine İmam Cafer-i Sadık Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğu nakledilmiştir. Dinin onda dokuzluk bölümü takiyedir ve takiyesi olmayanın dini yoktur. Yine İmam Cafer-i Sadık Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğu nakledilmiştir. Takiye Allah'ın dininin bir parçasıdır. Görmez misin ki Hazreti Yusuf Aleyhisselam takiye amacıyla "Ey kafile, siz kesinlikle hırsızsınız" söyledi. Oysa onlar hırsız değillerdi. Hazreti İbrahim de "Ben hastayım" dedi. Oysa hasta değildi. Yine Bekr bin Muhammed şöyle nakleder. İmam Cafer-i Sadık Aleyhisselam, takiye müminin kalkanıdır. Takiyesi olmayanın imanı yoktur buyurdu. Ben Allahu Teala'nın kalbi imanla dolu olduğu halde inkara zorlanan hariç buyruğunu görmez misiniz dedim.
İmam aleyhisselam, takiye bunun ta kendi değil midir buyurdular. Yine İmam Cafer-i Sadık aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Takiye yurdunda takiye etmek vaciptir. Kendisine yönelik bir zulmü def etmek amacıyla yemin eden için yeminin bozulması ve kefaret söz konusu değildir. İmam Muhammed Bakır aleyhisselamın şöyle buyurduğu nakledilmiştir. Takiye benim ve babalarımın dininin bir parçasıdır ve takiyesi olmayanın imanı yoktur. Yine İmam Muhammed Bakır aleyhisselamın şöyle buyurduğu nakledilmiştir. Zaruret durumlarında takiye edilmelidir ve herkes kendisi için ne zaman zaruret olduğunu daha iyi bilir. Yine İmam Muhammed Bakır aleyhisselamın şöyle buyurduğu nakledilmiştir. Yüce Allah çaresiz kalan insanların takiye yapmasını sakıncasız kılmıştır. Yine İmam Muhammed Bakır aleyhisselamın şöyle buyurduğu nakledilmiştir. Takiye kan dökülmesini önlemek için, canın korunması için öngörülmüştür. İş kan dökülmesine varınca takiye edilemez. İmam Ali aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Takiye etmek müminin yaptığı en üstün amellerdendir. Bu vesileyle kendi canını ve mümin kardeşlerini zalimlere karşı korur. İmam Hasan aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Takiye etmesiyle bir toplumun işinin düzene girmesini sağlayan kimse, o toplumun hayır ameli oranında hayır kazanır. Bunun aksine takiye etmeyip de bir toplumun katledilmesine yol açan kimse de, o toplumu katleden kimsenin ortağı sayılır. Yine İmam Cafer-i Sadık aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Bizim işimizden, kendisine bildirdiğimiz sırlarımızdan bir şeyi yayan, yayarak katledilmemize sebep olan kimse, bizi bilerek katleden kimse gibidir. Bilmeyerek katleden değil. Yine İmam Cafer-i Sadık aleyhisselam, Mualle bin Huneys isimli bir yarenine şöyle buyurmuştur. Ey Mualle, bizim işimizi gizli tut, yayma. Çünkü kim bizim işimizi gizli tutarsa, Allah onu dünyada aziz kılar ve ahirette onun alnında onu cennette kılavuzluk edecek bir nur yaratır. Ey Mualle, kim ise bizim sırrımızı, sözümüzü ve işimizi yayar ve gizlemezse, Allah onu dünyada zelil kılar ve ahirette onun alnından nuru alır ve onun yerine onu cehenneme götürecek bir karanlık yaratır.
Ey Mualla, takiye benim ve babalarımın dinidir. Takiyesi olmayanın dini yoktur. Ey Mualla, Allahu Teala açıkta kulluk edilmeyi sevdiği gibi gizlide de kulluk edilmeyi sevmektedir. Ey Mualla, bizim işimizi yayan kimse, onu inkar eden kimse hükmündedir. Yine bir hadiste şöyle yer almıştır. Yasir oğlu Ammar ve karısı Sümeyye'yi Mekke müşrikleri yakalayıp, Müslüman oldukları için onlara türlü türlü işkence uygulamaya başladılar ve onlara haşa Muhammed'e hakaret etmedikçe ve dininden vazgeçmedikçe sizi bırakmayacağız dediler. Ammar diliyle onların dediklerini söylemek zorunda kaldı ve onların elinden kurtuldu. Ama anne babası bundan imtina ettiler ve şehit oldular. Sonra bu olay Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve selleme haber verildi ve bazıları da Ammar kafir oldu dediler. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve alihi şöyle buyurdular. Bu söylem asla doğru değildir. Ammar başından tırnağına kadar imanla doludur ve iman Ammar'ın etine ve kanına karışmıştır. Bu arada Ammar ağlar bir halde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve alihi ve selleme geldi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve alihi ondan olanları sordu. Ammar, sana hakaret etmedikçe ve onların tanrılarına iyilikle anmadıkça beni bırakmadılar dedi. Bu esnada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve alihi kendi elleriyle Ammar'ın gözyaşlarını silerek, "Ey Ammar, eğer onlar tekrardan seni yakalayıp işkence ederlerse sen yine onların dediklerini söyleyerek kurtul" buyurdu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve alihi şöyle buyurmuştur. Allahu Teala bana farzları yerine getirmemi emrettiği gibi insanlarla iyi geçinmeyi ve onları idare etmemi de emretmiştir. İmam Muhammed Bakır aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Cebrail Allah Resulü sallallahu aleyhi ve alihi ve selleme gelerek şöyle dedi. Ey Muhammed! Rabbin sana selam eder ve buyurur ki, kullarımı idare etsin. İmam Ali aleyhisselam ise oğlu Muhammed Hanefiye'ye olan vasiyetinde şöyle buyurmuştur.
Sana iyilikte bulunulmasını sevdiğin gibi sen de bütün insanlara karşı iyilikte bulun ve kendin için beğendiğini onlar için de beğen ve onlar için çirkin bulduğunu kendin için de çirkin gör. İnsanlara karşı öyle güzel ahlaklı ol ki ayrılsan seni arzu etsinler, ölürsen sana ağlayıp Allah'tanız, Allah'a döneceğiz desinler ve sakın öldüğünde hamdolsun Allah'a ki kurtulduk denenlerden olma. Bil ki Allah'a iman etmekten sonra aklın başı insanlarla iyi geçinmektir. İyilik üzere geçinilmeyen ve Allahü Teala'nın bir kurtuluş yolu gösterinceye kadar insanların kendisini idare etmek zorunda kaldıkları kimsede bir hayır yoktur. Gerçekten de ben insanlarla geçim yolunun üçte ikisini iyilik etmekte ve üçte birini de görmezlikten gelmekte buldum. Yine İmam Ali aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Din ve dünyanın esenliği insanlarla iyi geçinmektedir. Yine o Hazret, insanlarla iyi geçinmek aklın ürünü ve hikmetin başıdır buyurmuştur. İmam Muhammed Bakır aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Tevrat'ta Allahu Teala'nın Hazreti Musa aleyhisselam ile münacat ettiğinde ona şöyle buyurduğu yazmıştır. Ey Musa! Benim gizli sırrımı içinde saklı tut. Dışınla ise benim ve senin düşmanına karşı iyi geçim sergile ve benim sırrımı açarak onların bana sövmelerine sebebiyet verme ki benim ve kendi düşmanımla birlikte bana sövmekte ortak olmuş olursun. İmam Rıza aleyhisselam şöyle buyurmuştur.
El Mustafa Kur'an T V'yi izlemeye devam edin.
Mümin insan Allahu Teala'dan sırrı gizlemek, peygamberinden insanlarla iyi geçinmek ve imamından ise darlık ve sıkıntılarda sabretmek özelliğini almıştır.
İyi seyirler.
yirmi üçüncü Hak. Zengin insanlarla samimi olup oturup kalkmak yerine fakir insanlarla samimiyet kurup onlarla oturup kalkması ve yetim çocuklara ihsanda bulunmasıdır. Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Sabah akşam Rablerine onun rızasını dileyerek dua edenlerle birlikte ol. Dünya hayatının zinetini arzu edip de gözlerini onlardan ayırma. Kalbini bizi anmaktan gafil kıldığımız, arzularına uymuş ve işi aşırılık olan kimselere uyma. Kehf Suresi yirmi sekizinci Ayet.
Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve alihi şöyle buyurmuştur. Allah'ım beni fakir olarak yaşat, fakir olarak bu dünyadan götür ve fakirlerle birlikte mahşere getir. Yine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve alihi şöyle buyurmuştur. Ölülerle oturup kalkmayın. Ölüler kimlerdir diye sorulduğunda ise zenginliği kendisini azdıran zenginler buyurmuştur. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve alihi dört şey kalbin ölümüne yol açar. Onlardan birisi de ölülerle oturup kalkmaktır buyurmuştur. Ölüler kimlerdir diye sorulunca ise kendini kaybetmiş her israfçı zengindir cevabını vermiştir. İmam Rıza aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Kim fakir bir Müslümanla karşılaştığında ona zengin insana verdiği selam tarzının dışında bir tarzda selam verirse, kıyamet gününde Allahu Teala'yı kendisine öfkelenmiş halde bulacaktır. Ebu Zer-i Gifari şöyle rivayet eder. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve alihi bana kendimden aşağı konumda olanlara bakmamı ve kendimden yukarı konumda olanlara bakmamamı ve fakirleri sevip onlara yaklaşmamı vasiyet etmiştir. Başka bir rivayette ise fakirleri sevmemi ve onlarla oturup kalkmamı vasiyet etmiştir tabiri yer almıştır.